Herkese merhaba. Evde bolca kaldığımız bu günlerde şimdi evimizin en minik ve şirin odasından size sesleniyorum. Size bebek odası turu yaptıracağız bu videoda. Bu dönemde koronavirüs sebebiyle evden çıkamıyoruz. Dükkanlara, mağazalara gidemiyoruz ve biz bu odayı yaklaşık iki üç hafta içinde tamamen online olarak döşedik. Neyi nereden aldık, nasıl yaptık? Şimdi bunları sizle tek tek paylaşacağız. Öncelikle bu oda bizim eskiden oturma odamızdı. Burada bir L koltuğumuz, televizyonumuz vardı. Ama çocuk haberini aldıktan sonra biz bu oturma odasını çocuk odası yapmaya karar verdik. Tabii ilk iş bu odadaki her şeyi dışarıya çıkardık. Onları depolara götürdük. Televizyonu salonumuza aldık. Daha sonra oda için bir duvar kağıdı seçimi yaptık. Odamızın küçük duvarını e, safari temalı bir duvar kağıdıyla döşedik. Burada da iyi ki erken davranmışız diyoruz. Tüm bu virüs dönemlerinden önce e, ustayı çağırıp bu duvar kağıdı döşeme işlemini gerçekleştirdik. Duvar kağıdını online sipariş verdik Instagram üzerinden. Little Cute Things. Bunların hepsini videonun altına yorumlara ekleyeceğiz zaten. Duvarınızın ölçüsüne göre özel basıyorlar. Ee, aslında biz duvar kağıdını kendimiz de yapıştırabilir miyiz, monte edebilir miyiz diye düşündük. Riske atalım istemedik. Ee, bir de dönen bir e, yapıda olduğu için duvarımız, ustayı çağırdık. Gayet temiz bir şekilde hallettik bunu yaklaşık bir ay önce. Diğer duvarı ise e, Gökhan'ın emeği sayesinde e, boyadık, sıva yaptık, temizledik. Orada tablolarımız vardı, birazcık kirlenmişti duvarımız. Onu da kendimiz hallettik. Ve odamızın duvarları hazır olmuş oldu. Perde ve avize konusunda hiçbir değişiklik yapmadık. Eski odamızın perdelerini ve avizesini kullanıyoruz. Yani şu etapta zaten aslında çevremizden duyduğumuz ilk bir yıl özellikle bu odaya çocuk çok girmeyecek. Daha çok bizim kullanacağımız bir alan olacak. Ee, çocuk büyüdükten sonra belki onun isteklerine, seçimlerine göre perde ve avizede de değişiklikler yapılabilir diye düşündük. Şimdi gelelim mobilyalara. Asıl mobilyalarımız e, Ikea'dan aldığımız şifonyer ve gardırop. E, gardırop çocuk odası gardırobu. İki kapaklı, bir çekmeceli bir gardırop. E, şifonyer ise hem alt değiştirme ünitesi olarak kullanılabilen hem de e, iki çekmecesi bulunan güzel kullanışlı bir şifonyer.
Bunları da Ikea'dan e, sitesinden baktık ve online sipariş verdik. E, bunların montajını da kendimiz yaptık. Gene e, Gökhan'ın büyük emeği var. Biraz vaktimizi aldı, birazcık uğraştırdı ama gerçekten değdi. Hem bizim için bugünlerde evde güzel bir oyalanma oldu. Hem de hani sıfırdan kendimiz yapmak bu odayı bize de güzel anılar kazandırdı. Şifonyer ve gardırobun e, kulpları siyahtı. Onlar çok hoşumuza gitmedi. Çocuk odası için çok uygun olmadığını düşündük. Online böyle kulp, çekmece kulpu satan sitelerden renkli kulplar, top kulplar bulduk. Onları sipariş verdik. Onları tek tek kendimiz montajladık. Şimdi gelelim odanın halısına. O da bizim için aslında önemli bir seçimdi. Orada da gene odamızın temasına uygun olsun dedik. Botanik çiçekler temalı bir halı seçtik. Lorena Canals adlı markadan sipariş verdik. Bunu da online sipariş verdik. Aslında halıyı görmedik, dokunmadık ama yorumlarını okuduk. Gayet iyi bir marka, gayet iyi bir dokusu olan kumaş. Çocuklar için, özellikle bebekler için önerilen bir marka. O da gayet güzel odamızla uyum sağladığı yaprak, bitki temalı, duvar kağıdımız hayvan temalı. Şu an böyle bir botanik safari teması var odamızda. Bunun dışında Ikea'dan gene sipariş verdiğimiz ve alt değiştirme ünitesinin yanına koyduğumuz Ikea'da aslında servis masası olarak geçen ve daha çok mutfak eşyaları için kullanılan üç raflı bir düzenek var. Bunu aslında bir kişinin Instagram'ında görmüştüm. Alt değiştirme ünitesinin yanına içine kutuları koyarak e, bebeğin bezleri, el altında olması gereken ihtiyaçlarını koyabileceğimiz hafif ve minik olan ve tekerlekli olduğu için de sağa sola da kolayca götürülebilen bir raf ünitesi aldık. E, şu an bunun içinde kutular var, bebek bezleri var. Bolca stokladığımız, bu dönemde ne olur ne olmaz bilemiyoruz. Bunları koyduk ama zamanla ihtiyaçlarımıza göre o raflar daha da güzel dolacaktır diye düşünüyoruz. Odanın diğer ana eşyalarıyla devam edersek tabii ki yatak. Biz bir park yatak aldık. Beşik ya da karyola bu ilk etapta almadık. Ve doğumdan sonra da ailelerimizin yanına Ege tarafına gitmeyi planladığımızdan yanımızda taşıyabileceğimiz pratik, hafif bir park yatağımız olsun dedik. E-Bebek'ten sipariş verdiğimiz Nuna Sena marka çok basit bir düzeneği olan park yatağı aldık. Araştırdığımız park yataklar arasında aslında en kolay katlanan e, bu idi. Bunun herhangi bir ekstra e, üzerinde oyuncağı, düzeneği, işte ana kucağı gibi şeyleri yok. Sadece park yatak ama iki aşamalı, iki kademeli.
Şu an üst kademesini başlarda kullanacağız. Üst kademesi için de gene internetten sipariş verdiğimiz park yatağımızın ölçülerinde bir yatak aldık. Bu dönemde Ikea'yı çok kullandık. Mobilyalarla beraber gene Ikea'dan sipariş verdiğimiz bir şey. Daha çok benim işime yarayacak ve benim üzerinde vakit geçireceğim bir şey. Tekli koltuk ve ayak uzatma pufu. Bunları da Ikea'dan sipariş verdik. Yani gitmedik, görmedik, denemedik, oturmadık aslında koltuğun üzerine. Ee, ama güzel yorumları vardı ve rahat olduğunu başka arkadaşlarımdan da duymuştum. Gene odamızın temasına uygun olan yaprak desenli güzel bir tekli koltuk siparişi verdik. Bunun kurulumu da zaten çok basitti, kendimiz yaptık. Onun yanına da gene Ikea'dan güzel koyu yeşil bir sehpa aldık. Bunun üzerine de işte şu an için kitaplarımızı koyduk. Bu koltuk daha çok emzirme koltuğu olarak kullanılacak diye düşünüyoruz. İlerleyen yıllarda belki o koltuk çıkıp yerine başka bir çocuk oyuncağı, bir aktivite alanı gelecektir. Şu an için çocuğun odasında bir aktivite alanı, hobi köşesi olarak diyebileceğimiz minik bir kitaplığı var. Bu da gene Ikea'dan minik bir raf ünitesi ve üzerine de duvara sabitlediğimiz bir raf ünitesi var. Buraya şu an kitaplarını koyduk. E, hatta birkaç tane kampla ilgili, ormanla ilgili kitapları da var. Yavaş yavaş aslında onları okumaya başladık ona. Bunu da özellikle e, duvarda yukarıda olmasını istedik. Yarın öbür gün büyüdüğü zaman, emeklemeye, ayaklanmaya başladığı zaman kendisi erişebilsin, kendisi oradan istediği kitabı alabilsin ve okuyabilsin diye düşündük. Kitaplığın üzerinde ise yaklaşık iki yıl önce Gökhan'la beraber yaptığımız bir puzzle var. Dört mevsim temalı bir puzzle. Renkli, güzel, eğlenceli bir puzzle. Bunu da odadan çıkarmak istemedik. Oturma odası olarak kullandığımız zaman da o bu odada bulunuyordu. Onu da kitaplığın üzerine koyduk. Dikkat çekici, güzel renk katan bir şey oldu odamıza. Hemen puzzle'ın yanında ise gene internetten sipariş verdiğimiz bir duvar süsü var. Yaprak desenli makrome süsü. Burada da internet sitesinde ölçüleri çok güzel açıklanmıştı. Genişliği, uzunluğu. Baktık duvarımıza gayet uygun. Yaprakların rengini de siz seçebiliyorsunuz. Daha çok soft renklerde, odamıza uyum sağlayacak desenlerde bir süsü tercih ettik. MiaMano adlı bir site burası. Ben de aslında yeni keşfettim bu siteyi. Ama çok güzel. E, el işi ürünler, genelde kadın üreticiyi destekleyen el işi ürünler satılıyor. Sizin siparişinize göre özel üretiliyor. Biraz vakit aldı bunun bize ulaşması. Ama e, yani zamanında sipariş verdiğimiz için herhangi bir gecikme olmadı.
Ki şu an kitaplığın yanına koyduğumuz çok tatlı bir sepet var. Bu kanvas sepeti de H and M'in online sitesinden sipariş verdik. Bunu da aslında sepetin desenini çok beğendiğim için istedim. Hani ilk alırken tam olarak ne için kullanacağımızı bilmiyordum. Ama, e, üzerindeki hayvan desenleri çok tatlı. Bizim duvar kağıdımızda da çok güzel uyum sağlıyor. İlk başta belki kirli sepeti olarak kullanabiliriz. Daha sonra çocuk büyüdüğü zaman oyuncak sepeti olabilir diye düşünüyorum. Belki yarın öbür gün karavana taşıyabileceğimiz, karavanda onun oyuncaklarını depolayabileceğimiz bir alan bile olabilir bu sepet. Odanın ana eşyaları, mobilyaları böyle. Şimdi bunun dışında bebeğe aldığımız bir ana kucağı var. Bunu da online Joker'den sipariş verdik. Aslında çok bilinen ve tercih edilen bir marka. Otomatik bir sistemi olmayan ama çocuğun kendi ağırlığıyla ya da bizim elimizle onu sallayabileceğimiz bir ana kucağı. Baby Bjorn markası. Oyuncaklı olanından sipariş verdik. Şimdi odaya şöyle bir baktığınızda aslında kız mı erkek mi sorusunun net bir cevabı olmayabilir. Aslında bunu isteyerek, bilinçli olarak yaptık. Tamamen pembelere ya da mavilere boğmak istemedik. Ee, daha nötr renkler seçerek ve daha her cinse, her yaşa hitap edebilecek şeyler seçerek biraz daha nötr bir oda yaratmaya çalıştık. Daha çok doğa teması, safari teması, hayvan teması var şu an odamızda. Bu da umuyorum ki bizde olan doğa sevgisi çocuğumuza da geçer. Karavanda da, doğada da, ormanda, kamplarda da o da keyifli vakit geçirir bizim gibi. Şu an odamız tam olarak bitmiş diyemem aslında. Birkaç tane eksiğimiz var. Ee, tabii çocuk geldikten sonra da bayağı bir düzeni değişecek bu odanın. Onu şu an tam kestiremiyoruz. Ama ana eksik arasında aslında aldığımız ama henüz montajını yapmadığımız çocuk kamerası var. E, duvara monte edilebilir Nanit marka bir kamera siparişi verdik. Bunu aslında yurt dışından sipariş verdik ve sağ olsun kardeşim getirdi. Bunun da kurulumunu en kısa zamanda yapacağız. Hem duvara monte edilebiliyor hem de taşınabilir bir düzeneği de var bu kameranın. Bakalım.
Evet, kamera bu. İçerisinde bir de e, hani masanın üzerine koymak için bir taban ve çocuğun soluk alıp vermesini takip eden
Hmm.
sensör var. Böyle bir kundak.
Hmm, evet.
Soluk alıp vermesini takip ediyor. Duvara monte edildiği için e, çıkartıp hani karavana götürürüz diye standısını aldık. Bu da standı. Yani belki karavanda bir yerlere koyarız.
Evet. Telefonlarımıza uygulamayı indirelim. Şunu bir keşfedelim.
Şimdi bunu açalım.
Vay.
Kamera bu. Şu şekilde. Burada mikrofon da var. Ee, ses duyduğu zaman uygulamaya e, uyarı gönderiyor. Şimdi şunu şöyle işte standa koyduktan sonra koyacağız.
Hmm. Hı hı. Odamıza iyi ki almışız dediğimiz şeylerden bir tanesi de Philips'in Hue marka küçük bir lambası. Bunu gece lambası olarak kullanmayı planlıyoruz. Okuduğumuz yorumlardan anladığımız kadarıyla çok kullanışlı bir lamba bu. Renk değiştirebiliyor, farklı modları var. Renkler arası geçiş yapabiliyor. Yani şimdiden bebek gelmeden aslında biz bunu kullanmaya başladık. Çok güzel bir ortam yaratıyor. Yeşil, mavi, pembe, turuncu, aydınlık beyaz, daha loş beyaz gibi seçenekleri mevcut lambanın. Son olarak bahsedeceğim şeyler bebek arabası ve araba koltuğu. UPPAbaby Minu marka bebek arabası aldık. Bunu tercih etmemizin sebebi aslında hafif olması, az yer kaplaması, tek elle açılıp katlanması. Şimdi size kısaca onu göstereyim. Şimdi bebek arabası bu kadar. Şöyle takıp götürebiliyorsunuz. Tamam, çok çok küçük değil ama gördüğümüz bebek arabaları arasında az yer kaplayanı bu. Şuradaki klipsini açıp açtığımızda araba açılıyor. Rengi gene güzel, nötr bir renk. E, altı kilo bebek arabası, yirmi iki kilo kapasitesi var. Tabii yeni doğan bir bebeği bu şekilde kullanamıyoruz. Ee, yeni doğan için bu arabaya monte edilebilir bir şekilde araba koltuğu aldık. Şimdi bunu buna nasıl takıyoruz onu da hızlıca göstereyim sizlere.